İbo, İbo Koleman bir, ben iki.
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Ha. Kayıtta mısın? Beyond'dan herkese selamlar. Bugün farklı bir konsept ile beraberiz. Calisthenics'ten uzak, CrossFit'e yakın bir konsept ile beraberiz. Bugün mekan tanıdık geliyor.
Mekan tanıdık geliyor değil mi?
Biliyorsunuz, biliyorsunuz zaten burayı. Bugün kondisyon antrenmanı yapacağız. Bugün kardiyo tarzı bir antrenman yapacağız.
Evet.
Bugün hem küreğimiz var, hem ski örgümüz var, hem de bike'ımız var.
Neyimiz var?
Bugün ski örgü. Heh.
Tam doğru söyledi. Bazıları çok yanlış anlıyor da bunu.
Şimdi üç tane kondisyonel aletimiz var. Her birinde onar dakika geçireceğiz. Her birinde hepimiz toplamda üç set yapacağız. Toplamda otuz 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 dakika kardiyolarımızı yapacağız. Kameraman kameraya doğru düzgün bakarsa eğer düzgün açılardan da işte inşallah video alabileceğiz.
Ya sohbet tarzında olacak birazcık da.
Ee, Ozan şeyi seçti. Kırmızı kırmızı hapı seçti. Ee, İsa kahverengiyi seçti.
Aynen.
<laughs> Sonuncu olarak ve bana seçme hakkı bırakmadılar. Bana bunu bıraktılar. Ben de bununla başlayacağım.
E, en sevmediğimiz şeyi direkt İsmail'e dayadık.
Babuş bu start'a bastığımızda herhalde başlıyor.
Neyse.
Şu an en zoru bana, benim nezdimce en zorunu Ozan aldı.
Direkt başlıyor diyor.
Çünkü bu bike daha yok, bunda şey yok, ayar yok. Bu ağır bir, diğer bike'lara göre ağır birazcık. O yüzden vallahi harbi on
Ne diyorsun ya?
<laughs>
dakika zorlar yani, harbiden zorlar. Neyse bunda akar yani on dakika. Biz yavaştan başlayalım. Bu antrenman ortasında zaten sürekli konuşacağız. Soru cevap, soru cevap, sürekli devam edeceğiz.
En sevmediğim alanlar kondisyonel böyle.
Yarışma olayını hani harbiden organizasyon olarak
Koşturmalı moşturmalı, bisiklet sürmeli. Yok işte çekmeli mekmeli. Baba pull up çekiyorsan buna ihtiyacın yok bence yani.
şey hocam bu hocam bir de bir şey diyeceğim.
Orada yarışmaya sponsor ayarlıyorlar bir de bak bak nasıl çakal ya.
Bu geçen yarışmada S P'yi
Şu ana kadar iki kalori yakmışım.
ağırlığı önemli olan değil.
Yaşasın.
You never knew how bad it was. Guess you never really cared because you said your parents never gave you hugs.
Bak ben burada çalışıyorum, onlar goy goy yapıyor işte. Dakikayı tuttunuz mu lan?
Dakika mı? Bir dakika dur. Dakika açayım.
Ben tutuyorum.
Ben tutuyorum, ben tutuyorum.
Daha, daha da bak dakikayı açmamış adam ya.
Devam devam, daha kırk yedi saniye oldu ya.
İki dakika geçmiş.
Tamam, sıfırla başlattım şu an.
Oğlum ya.
Başlattım şu an, daha yeni on dakika on dakikamız başladı.
Bırak baba ya bırak. Beni bir saat yordular, sonra diyecekler ki yok işte İsa nefes nefese.
Lan oğlum düzgün kürek çek ya. Caz yapma.
Oğlum en son
Ben
Yaklaş
çekeli bir sene
çalışıyorum.
kameraman, bana gelir misin bir dakika?
önceydi lan.
Bak burada en iyi antrenman yapan benim aralarında.
Aha.
Diğerleri dümenli antrenman yapan. Bu zaten dümencinin başı.
Ne benim başı.
<laughs>
En rahat benim. Bana şey geliyor, hava geliyor.
Hava mı geliyor? Kameradan görüyorsunuzdur tahminimce. Birazdan zaten gösteririz tekrardan. Yarışma alanımız beon wars üçteki yarışma alanı bu. Büyük ihtimalle gerçi bu video yarışmadan sonra <laughs> yayınlanır ama <laughs> tahminimce yarışma alanı bu. Burası Kemerburgaz'da X Training Factory. Gerçekten Türkiye'de bulabileceğiniz en eşsiz salonlardan bir tanesi. Açık havada, doğanın içinde ve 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 özellikle şunu da belirteyim, İstanbul'da böyle bir yer bulmak yok yani. Ondan dolayı yarışma haricinde de gelip günlük girişlerle keyifli antrenmanlar yapabilirsiniz. Yaz kış efsane.
Ya ağır arkadaşlar, bayağı ağır.
<laughs> Ne dedim ben? Ne dedim ben? Kolay diye ona geçti ama işte böyle kısa yola kaçarsa patlar.
Arkadaşlar ben zaten günlük hayatımda sürekli bisiklet süren bir arkadaşım. Şimdi bisikletten başlayayım, kolay gelir.
<laughs> Gelmedi.
Zormuş.
Gelmedi.
Sanki vites yedide yokuşumsu bir yer çıkıyor gibi.
Harbi ağır ama ha. Yani kim şey on dakika. Hocam bu ekstra ağır. Bu markanın bu markanın bike'ı.
Devam et lan. Devam et. Sohbete dalıyorum diye. Dinleniyorsun. Numaraya bak numaraya.
Ya şuna bak, Allah kürek çekişe bakar mısın ya?
Oğlum ben kürek mi çekiyorum ha?
Yeni gelin yeni gelinler gibi ya. <laughs> Kürek mi çekiyorum derken. <laughs>
Hayır oğlum onu demiyorum. <laughs> İşte bak yemin ediyorum.
Daha yeni ayıktım ama ne yapıyorsun oğlum?
Ne o, Karayip korsanlarından mı kaçtın?
<laughs> Yürüyor mu?
Hayır oğlum normalde kürek çekiyor muyum?
<laughs> Adam kürek çekiyor diyor ki ben kürek mi çekiyorum? <laughs> Yok yürüyorsun kardeşim bak. O zaman.
B üç vitamini alarak kardiyo yapıyoruz.
Ozan'ın sırtına sırtına vuruyor.
Hayat bize güzel.
En son yarışmada Ozan marshmallow'a dönmüştü. Bir tarafı pembe bir tarafı beyaz bir şekilde. Şimdi bir antrenman sonra bir sırtına bir bakalım.
Ozan'dan tempo artışı.
Hadi Ozan, hadi Ozan.
Son bir buçuk dakika. Devam.
Bu arada normalde kameraya getirmiştik yanımızda. Kameranın hafıza kartını evde unuttuğum için Ozan'ın...
Kim unutmuş bir daha söylesene.
Ha ben unuttum işte. Ozan'ın GoPro'yla çekiyoruz videoyu.
Kameramandan alışkanlık sana da geçti herhalde.
Aynen bana da geçti.
Genetik.
Orada bir şey dedi. Unuttuğumuz dedi.
Hayır lan unuttum dedim lan.
Aynen bence unuttuğumuz diyecektim öyle.
Unuttum dedim oğlum bak hemen suç atıyorlar.
O yüzden sordum tekrar kim
Derken laf şey laf arasında hemen dinleniyorum şu an.
Ya zaten dinlene dinlene bir hal oldu sanki.
on dakikanın üç dakikasını dinlendi zaten baba.
Fırsattan istifade.
Son elli saniye.
Ben hiç durmadım bak bak ben hiç durmadım. İşte fark fark aramızdaki fark.
Son elli saniye. Let's go Beon.
Bir de elli saniye mi?
Hadi bak.
Aynen.
Görüyorsunuz makine gibi. Ozan ben değilim, ben değilim.
Evet. Ozan.
Makine gibi.
Sanki erken emekliye ayrıldın galiba.
Maşallah. Aynen.
Onun motor yağı eksik kalmış oğlum.
Artık yaşlandım ben. Her tarafım arızalı ama her tarafım sakat.
Bitti.
Şu an kameranın önünden kendimi görüyorum. Galiba biraz kuru gözüküyorum. Ne diyorsun kameraman?
Geç sağ, geç sağ.
Ha?
Bak.
Kurumuşsun abi.
Kurumuş muyum?
Ha.
Bitti mi? Niye söylemiyorsunuz lan bana fazla çektiriyorsunuz?
Adam.
on saniye fazla çektim, sizden çalacağım şimdi onları.
on saniye fazla çektim diyor. on dakika. <laughs> on dakikada üç dakikayı sal, sal.
Neyse şimdi sağa doğru herkes dönüyor a şeyi, aleti.
Abi ben bunu yapmayayım ya.
Niye?
Çok kötü be.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu en kolay ya aslında.
Kanka bu hangisi?
Bu.
Oğlum o bizim için en kolayı.
Oğlum ben on ben on altı dakikasını altı dakikasını üçte.
Çevir bana çevir. Bu hareket, bu hareket, bu hareketi yapan planche'te dünya rekoru kırıyor. Zaten benden biliyorsunuz. İşte bunu yapmadığı için planche yapamıyor arkadaş.
Aynen.
Bu var ya arkadaşlar çok çok easy ya.
Benim plancım yok. Kanka bunu tutuyorum.
Hangisi? Bu arttır.
Yok arttırma.
Niye ben üçte yaptım?
Ben de şey yapıyorum.
Çek lan, ne üçü? ikide yapıyor.
Bir almış bire.
Çakal çakal.
Hileci. Kemal Sunal gibi.
Şimdi ben bunu
Sana bir şey diyeyim mi? Az önce İsa abi hangisini bıraktıysa onda yaptım.
Çaktırma. <laughs> Yok lan.
Şaka.
Görüyor musun? Biri almış bir de yapıyor.
Sen üsttekileri de çevirsene sanki.
Çeviriyoruz oğlum işte abi abi bacağı daha çok iniyor, ip biniyor bunu yapmayınca.
Ha.
Neresi ben oğlum, ben kaytarmam. Bunlar beni tanımıyor.
Aha kaytarmaz.
Bunlar bizim koyunlar değil. Hangimiz daha iyi?
Hadi ver cevabını.
Dürüst cevap ver.
Bugün
Dürüst cevap ver. Eğer dürüst cevap verirsen abin sana bir çıkışta yemek ısmarlayacak.
Aa, bitince ben söyleyeyim. Çünkü şu anda bir herkes her makineyi yapmadı.
Çaba.
Ben söyleyeyim mi hangimiz daha iyi? Bak bu. Ortadaki var ya, tanıyor musun onu?
Bak bak bak. Bak bak kardeşim benim.
Devam.
Sen sen
Kim dedi böyle bir antrenman yapalım?
İsmail Saike tabi her zaman başımıza iş çıkarmayı sever.
Oğlum bu harbi zormuş lan. <laughs>
Ne oldu sanki? Herhalde İsa abi şu an en rahat.
İsa buna gelince var ya, battı balık full kaytaracak he. Ben söylüyorum.
So, zaten videonun son dakikalarına geldiği için oraları çekmeyelim baba.
Oğlum bu harbi zor lan.
Yalnız hava, hava gerçekten felaket sıcak.
yalnız varyasyon değiştirdi. <laughs>
Ha ben şu an reverse grip yapıyorum arkadaşlar.
Hayır, yasak.
Niye?
Şinap'tan alışmış.
Olaya kaçıyor.
Baba ha hava var ya, hava yoruyor ya. Allah hava yoruyor.
Bu aralar Biyon'a biraz seri üretime girdik. Stok.
Felaket üretiyoruz baba.
Stok video falan filan. Yarışma marışma bayağı yoruyor.
Bence bu videoyu yarışmadan önce atalım.
Yetiştirebilirsen atarım sonra.
Yetişir.
Valla bu hafta hibrit programı mı atacağım?
Yetişir. Kanka kısa zaten, bir şey yok ki bunda.
Tamam. Tamam okey.
Hibriti haftaya atarız.
Görüyorsunuz.
Hafta değil, bir sonraki hafta.
Normalde YouTube videolarını ben yapıyordum bir süredir. Kardeşim ben yoğunum diye bu aralar tümden aldığı yükü.
Bana, bana yükledi şerefsiz, diyor ki üstünden aldı yükü.
Adam adam. Bak yalan söylüyorsam ne olayım? Bu adam bir, Ronnie Coleman iki. Öyle bir şey. Bak şu fiziğe bak. <laughs>
Ulan yalakalığım bu kadar be. Hayır. İbo, İbo Coleman bir, ben iki.
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Ha ha. Aynen.
Ronnie Coleman üç.
Coleman derken onu dedim yani. Bu arada İbo'yla da yeni videolar çekeceğiz bu arada. İlk video iyi izlendi. Güzel de mesajlar, tepkiler geldi. İbo babayla zaten planlaştık. Güzel video konseptlerimiz var. Yani yeni şeyler yapacağız. Lan bacakları yoruyor değil mi?
Bu mu?
Bu bu.
O yoruyor. Yoruyor. Ben her gün bisiklet sürüyorum. Çok şey yapmadı da.
Şimdi ikinci turda bitmek üzere.
Son dakikadayız.
Son dakikalara geldik. yirmi dakikayı doldurmak üzereyiz. Herkes her her, her, her makineden bir, bir set yapacak. Yanlış söyledim en başta galiba. Üçer set demiştim ama yanlış oldu. Normalde yaparız.
Yani herkes toplamda üç set işte.
Her makine otuz otuzar dakikada yap şey otuzar dakikada yaparız ama yoldan geldik, yorgunuz da biraz.
Doğru aslında. Ben yapamam. Şu an yapar mıyım?
Yaparız. Sen senin içinde sen inanılmaz bir güçsün.
Bak gaza getiriyor bak. Gaza getiriyor ki yapayım diye.
Neydi o şey o çocuk?
Senin içinde sevgin de var.
Sen sevgin
Bir gün onunla da video çekerim.
Son kaldı elli saniye. Şimdi bitecek. Sonra tekrardan döneceğiz en başa.
Farklı oldu. Böyle her zaman pull up, muscle up yapmaktan artık ciğerlerimiz solmuştu. Bu, bu antrenman ciğerlerimize iyi geldi. Ozan yine şınava geçmiş.
Harbi. Yapacak bir şey yok. Out kaslar.
Ya.
Kaç saniye?
Kaç saniye var? Kaç saniye var lan?
Adam transa geçti.
on. on saniye hadi.
iki, bir dön. Ah!
Ayakkabıyı çıkartamıyorum.
Hayatımda bu kadar terlememiştim herhalde.
Şimdi İsa'yı izleyin. Nasıl ağladığını izleyin. Dön oğlum hadi lan.
Bak şimdi.
Aa, dakikadan çalıyor ya. İşte bunlar böyle antrenman yapıyor.
Ben sizin gibi lale değilim. Ben adam akıllı ayakkabımı bağlıyorum oraya kardeşim.
Sabahları kalkıyoruz. <laughs> Vardı ya bir tane video öyle. Kalk.
Bizim.
Bizim. Böyle sol sol giderim baba ben.
He, yandan sağdan.
Sağdan. Ozan'a bak be aslanım benim.
Aslanım benim be.
Ya yapıştırayım gel.
Yapıştır.
<laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ter- terlerim artık gözüme giriyor, gözüm yandı lan.
Sen bayağı gülüyorsunuz.
Çok eğlendim.
<laughs>
Sizin antrenman bitti tabi. <laughs>
Ben, ben valla üç tane antrenman yaptım. Çok rahatım şu an.
Oh. O zaman hadi be.
Kaç dakika var?
Daha var oğlum be, daha yeni başladık. Sırtım çok gergin. Spazm var. Sol trapezimde. Problem. Big problem. Hocam burası, şu an burası S P X'e mi ait, size mi ait? Size ait değil mi?
Nasıl?
Sakin geçen stabil bir antrenmanın, kondisyon antrenmanının sonuna geldik. Gençler birazcık ağlasalar da,
Aha.
Gel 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 gel.
zırlasalar da.
Ağlasalar da deyip her her harekette on dakikanın
Oh, sulu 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 sulu.
Çalmış olabilirim ama bu erkekliğim ve
üç dakikasını, dört dakikasını. Kanka video çek. Bahane de bu. Kanka video çekiyoruz ya şimdi, onunla ilgilen bununla ilgilen, çakal ya.
neyse. Şimdi videoyu kararlaştırdıkça İsa dedi ki yarışmadan önce atarız dediği için birazcık alandan da bahsedelim.
Ay.
Abi zaten bunu bir önceki yarışmalardan, yarışma vloglarından ve bizim birçok videodan görmüşsünüzdür bu mekanı.
Zaten yarışmaya gelenler direkt biliyor yani.
Şöyle bir çevir istiyorsan. Burası direkt zaten ana salon. Direkt yani X Training Factory'nin ana bölümü. Orası direkt salon. Burası komple işte dış outdoor bölümü. Ee, burada işte bar sistemleri vesaire var. Biz yarışma gününde buraya işte oturak bölümleri, işte ayarlayabilirsek şemsiyeler, e, diğer işte HiQ'nun standı, işte içeceğiniz B C A'lar vesaire, tadımlık ürünler.
Geçen seferde yaptığımız etkinlikte ol, her şey aynısı olacak ve daha fazlasını yapmaya çalışacağız.
Geçen seferki gibi. Aynen. Aynen öyle.
İşte sürpriz isimler çağıracağız.
Aynen öyle. Bir onlar gelecek vesaire derken böyle bir organizasyon, güzel, e, biraz hızlı planlanmış bir organizasyon, ani bir organizasyon olarak karşısına sunacağız.
Aynen. Sürpriz isimlerimiz var. Karşımız.
Karşısınıza.
Yani bence güzel olacak.
Karşısına.
Alanımız zaten güzel. Herkes de biliyor yani. Burayı Türkiye'de bilmeyen çok az sporcu kalmıştır.
Aynen. Yani spor görmüştür illaki yani, bilmese bile illaki görmüştür.
Spor camiasından aynen. Bizden olsun işte ne bileyim Barto falan burada video çekti.
Aynen.
Genel olarak herkes biliyor. Alan çok güzel. Hani atmosferi olsun, açık alan olması olsun.
Yani bir çevirsene, bir bulutlara çevir, bir şöyle bir şöyle bir manzara da antrenman nerede yapabilirsin yani?
Bakıyorsun.
Şöyle.
Ya bir de şöyle bir olay var. Bizim tek temennimiz on bir Eylül'de herhangi bir yağışın olmaması ve çok fazla güneş olmaması. Böyle bulutlu bir gün olduğu takdirde Ve rüzgarın olmadığı bir günde vallahi harika bir gün olacağını düşünüyorum.
Aynen.
Umarım gündüz vakti çok fazla güneş sıkıntı yaratıyor.
Buranın tek problemi o zaten. Hani evet.
Ee, bir o öyle bir problemimiz var, o kadar yani.
Dediğimiz gibi zaten yarışma ile alakalı konuştuğumuz bir videomuz var. Onu bundan bir önceki video olarak paylaşmıştık. Kartlar bölümüne bırakırız. Oradan izlersiniz. Dediğimiz gibi alan burası gayet güzel. Yarışma da güzel olacak.
Aynen öyle. Yarış, yarışmada zaten komple bir video çekeceğiz.
Güzel etkileşim olacak.
Yarışma videosunu da izleyeceksiniz.
Aynen öyle.
Gelemeyenler artık videoyla teselli olurlar diye umuyorum.
Yani artık.
Her, her seferinde şöyle oluyor. Biz videoyu yapıp atıyoruz ve altına şu yorumlar geliyor. Ya keşke gelebilseydik filan.
Bir dahakine bize gelseydik falan.
Mümkünse gelin.
Evet.
Yani yarışmak için olmasa bile, yarışmak için olmama, olmasa bile yani gerçekten izlemeye, bunu atmosferi tatmaya, işte tanışmaya, hani bizle, buradaki arkadaşlarla filan.
Keşke dememek için. Keşke dememek için. Tanışmaya.
Çünkü bu yılda son yapacağız.
Gelin yani.
Aynen bu son.
Aynen, bu sezon kapanışımız olacak. Hem havalar soğuyor.
Son yani.
Yani etkinlik yapmak zaten zorlaşıyor.
Hem de birazcık asıl işlerimize vesaire odaklanmak istiyoruz.
Evet. Yani online koçluk şu anda çok e, biraz askıya alındı açıkçası.
Ee, aynen ondan dolayı birazcık o tarafa daha fazla ağırlık verip yönelmek istiyoruz.
Evet.
O yüzden bu dönemde yapacağımız son yarışma olacak. O yüzden e, bunun için gelmenizi tavsiye ederiz diyoruz ve videonun kapanışına doğru gidelim. Umarım keyifli bir antrenman olmuştur diyeceğim. Çok böyle cafcaflı bir antrenman değildi. Ne kadar iyi bir video çıktı bilmiyorum ama.
Ya bu biraz daha e, aslında yani ben böyle düşünmüştüm. Zaten e, alanı göstermek amaçlı bir video olmuştu.
Aynen.
E, yani ben öyle düşünmüştüm.
Onun için, onun için geldik aslında.
Öyle de oldu kanka.
Bir kon gelmişken de bir kondisyon antrenmanı yapalım dedik. Güzel de oldu.
Güzel oldu.
Bir video da çıktı.
Temiz.
Ee, hem böyle birazcık yarışma hakkında da yarışma öncesinde konuşmuş. Ee, yine ben ve İsa çok konuşup Ozan böyle sessiz sessiz.
Ben antrenmanı
<laughs>
Oz, Ozan, Ozan an, antrenmandan sonra hep böyle oluyor çünkü aç oluyor.
bitirdim. Antrenman sonrası yiyeceğim öğünü düşünüyorum. Asabi ol.
Ee,
Neyse o zaman laf fazla uzatmadan kanala abone olup videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz.
tek bir şey var. Yakında ödüllerimiz açıklanacak. Instagram hesabını mutlaka takip edin. Hikaye bildirimlerini açın.
Aynen, yani çok fazla soru soruyorsunuz.
Evet, hikaye bildirimlerini açın.
Ee, Bion'u takip edin abi. Bion'u takip etmiyorsunuz. Sonra yarışma ile ilgili özelden soru soruyoruz.
Ya kaçıyor.
Yani aslında cevabını verdiğimiz her şeyi o kadar işte grafik hazırlatıyoruz, video yapıyoruz,
Kaçıyor yani. Onları da
Post atıyoruz bir de.
post atıyoruz, işte YouTube'a video çekiyoruz.
yani yani kaçabiliyor.
Abi takip etmiyorsunuz, Bion'u takip etmiyorsunuz. Sonra sorular soruyorsunuz bize özelden.
Yani
Hani bunları hepsini tek tek cevaplamak gibi bir lüksümüz yok. Cevaplayamayız. Bir de ayrıca zaten hani e, cevabını verdiğimiz bir şeyi cevaplamak da hani hoş bir şey değil yani. Zaten hani uğraşıyoruz o kadar.
bir de şöyle bir problem var. Ee, sizin bize her sorduğunuz günün ertesi gününe olaylar değişebiliyor. Mesela biz şu anda çok farklı sponsorluklar arayıp farklı ödüller vermeye çalışıyoruz ki hani birinci, ikinci, üçüncü olan arkadaşlar yeteri kadar tatminliği yakalasınlar.
Aynen öyle.
O yüzden yani bir önceki sorduğunuz soruyla bir sonraki soracağın, yani bir sonraki gündeki soru birbirini tutmayacak. O yüzden Bion'u takip ederseniz, hikaye bildirimlerini açarsanız kesinlikle bütün her şeyden haberdar olacaksınız.
Bu şekilde.
Aynen.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Beon.
Army.
Army.